Say bakalım renkleri.
Mavi, pembe, sarı, siyah, beyaz ve yeşil.
Evet.
Hadi pembe yap. Pembe. Bu elimde.
İngilizce renkleri biliyor musun?
Blue, blue, pink, yellow, black, white, green.
Evet. Green, aferin.
Şimdi bu el, buna.
O ne renk?
Pembe.
Tamam. Onunla başlayalım.
Tamam. <gasps> Rengi ne kadar çok kırmızı. Başlayalım mı?
Başla.
Tamam. Kırmızı. Beğendim. Altı yapacağım ben. Tamam.
Evet. Birazcık dışına taşırdık. <laughs>
Evet. Bu ne renkti?
Ali.
Kırmızı.
Evet. <laughs>
Sarı, sarı, sarı.
Alya neler yapıyorsun orada?
Boyama yapıyorlar. Neden kızıyorsun?
Ya beni niye çağırmadın?
Çünkü sen boyama yaptığın için biz ayıcıkla yapacağız. <laughs>
Ama ben de boyamak istiyorum.
Tamam.
Ben de bir renk seçebilir miyim?
Burada mavi var.
Hayır, sarı yap, sarı.
Tamam.
Hadi başla bakalım. Ah, fırçan geldi.
Ah.
Al fırçayı, elini boya.
Tamam, boyayacağım.
Ne güzel boyuyorsun.
Evet.
Diğer elini boyaman lazım. Sen elini uzat, annen elini boyasın.
Evet. Şu elini bebeğim.
Ah, bolca sür.
Evet.
Bu hangi renk Alya? Hangi renk bu? Bilmiyor musun?
Sarı.
Bende sarı var mı? Benim şapkamda sarı var mı?
Evet.
Var değil mi? Bir de hangi renk var? Görmüyor musun?
Mavi.
Evet, sarı mavi. Ben Fenerbahçeliyim. <laughs> Ne güzel oluyor ya, sarı sarı. Senden sonra ben de ellerimi boyayacağım.
Tamam.
Aa, Pepee de boyayacakmış.
Evet.
Tamam.
<laughs>
Teşekkür ederim.
<laughs> Yellow.
İngilizcesi yellow değil mi? Parmaklarım boyanırken şu renklere bir bakalım, hangi renkler var. Bir saysana şunları Alya. Bu ne renk?
Bu Mavi.
Evet, şu ne renk?
Siyah.
Onun yanındaki beyaz.
Beyaz.
Aferin. Son olan hangi renk?
Yeşil.
Bunun yanına doğru istersen. Evet.
Nasıl oldu? Oo!
Bu daha iyi oldu bak.
Sapsarı oldu.
<laughs>
İki tane rengimiz var burada. Birincisi hangi renkte?
Kırmızı.
Diğeri hangi renk?
Sarı.
Aferin Alya, sen bütün renkleri öğrenmişsin ya.
Şimdi elimi yıkayacağım.
Evet, ellerimizi yıkayalım. Ben de yıkamaya gidiyorum.
Tamam. Bye bye.
Bay bay, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Güle güle.
Güle güle.